Arka Sokaklar'ın yeni bölümüyle ilgili hepinizin kafasında çok büyük soru işaretleri var ve hepiniz olacaklarla ilgili çok endişelisiniz. Bu videoda her konuya detaylıca değinip kafanızdaki soru işaretlerini ortadan kaldıracağız. Fakat başlamadan önce arka sokaklarda Aylin hapisten çıksın ve Selin'in bebeğine bir şey olmasın diyenler kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle Aylin konusundan başlayalım. Sonrasında Selin'e ve bebeğine bir şey olacak mı konusunda sizleri aydınlatacağız. Aylin suçsuz yere hapse girdi ve Hakan'la olan son sahnesi izleyicileri çok üzdü. Sizlere kesin olarak söyleyelim ki Aylin'in suçsuz olduğu ortaya çıktıktan sonra hapisten kesinlikle çıkacak ve ekibe geri dönecek. Hakan bu süreçte büyük çaba sarf edip Aylin'in hapisten çıkmasını sağlayan kişi olacak. Selin ve bebeği konusunda da sizlerin içini ferahlatalım. Öncelikle Selin ve Mesut'un bebeği kesinlikle ama kesinlikle ölmeyecek. Yeni Doğan çetesini diziye uyarladıkları için böyle bir senaryo yazıldı ama bebek kaçırılsa bile sağlıklı şekilde Mesut tarafından kurtarılacak ve ilerleyen süreçte Selin'le Mesut'un anne baba olma serüvenlerine tanıklık edeceğiz. Son olarak tarikat lideri Haşmet rahat durmayacak ve büyük olaylar yaşatmaya devam edecek. Bizce ekipten birisine de kesinlikle zarar vermeye çalışacak ama Rıza Baba bu konuyla özellikle ilgilenip bu olayı halledecek. Birkaç bölüm sonra bu tarikat çökertilecek. Sizin yorumlarınız nelerdir? Sizce Aylin hapisten çıkacak mı? Selin ve Mesut'un bebekleri ölecek mi? Yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.